20. yüzyılın en büyük icatlarından birisi antibiyotiklerin bulunmasıdır. Antibiyotikler ilk kullanımlarından bu yana insan ve hayvan sağlığında bakteriyel hastalıkların tedavisinde önemli katkılar sağlamıştır. Ancak ilk antibiyotik kullanımından bu yana antimikrobiyal aktivitenin mekanizmasına bakılmaksızın antibiyotiğe dirençli bakterilerin ortaya çıkması kaçınılmaz olmuş, günümüzde ise endişe verici düzeylere ulaşmıştır. Antibiyotik direnci tüm dünyada küresel bir sorun olup, dünyanın herhangi bir yerinde antibiyotiğe direnç kazanmış bir bakteri, mal ve insan ve hayvanların dünyadaki dolaşımı sayesinde bir ülkeden diğerine taşınabilmektedir. Direnç kazanan bakteri hayvanlarda bulaşan bir zoonoz ise son derece tehlikeli sonuçlar doğurabilecektir. Antibiyotikler doğru kullanıldığında etkin olan ilaçlardır. Günümüzde akılcı ilaç kullanımı, hastaların klinik bulgularına, bireysel özelliklerine göre kolay ulaşılabilen, kolay kullanılabilen ve ucuz olarak temin edilebilen uygun antibiyotiğin uygun süre ve dozajda kullanılması olarak tanımlanmaktadır. Hayvanlar için antibiyotiklerin varlığı ve kullanımı, hayvan sağlığı ve refahını sağlamak için esastır. Hayvanlarda antibiyotik kullanımı ile hayvancılık işletmelerinde verim artışı sağlanmış, ekonomik karlılık oranı yükselmiş, besi çiftlikte hayvanların da ömrünün uzaması et miktarını artırmış, sanayide verimliliği yükseltmiştir. Bununla birlikte insan kullanımlarında olduğu gibi eğer enfeksiyon etkeni ilaca duyarlı ise veya duyarlı olacağına inanılıyorsa ilaç kullanılmalıdır. Hayvanlarda uygunsuz antibiyotiklerin kullanımlarının insan ve hayvan sağlığını olumsuz yönde etkileyebilecek antibiyotik direncinin gelişmesi riski her zaman vardır. Bakterilerin direnç kazanma olasılığını azaltmak için antibiyotik ilaçları kullanırken bazı noktalara dikkat etmek gerekiyor. Bunlar, ilaç yeterli dozda ve mümkün olduğu kadar kısa bir sürede uygulanmalıdır. Etkisiz dozda veya gerektiğinden daha uzun bir süre ilaç verilmesi bakterinin direnç kazanmasını kolaylaştırabilir. İlaç uygulanmadan önce hastalardan izole edilen bakteriyle duyarlılık testleri yapılarak bu testlerin sonucuna göre kullanılacak ilaç saptanmalıdır. Bölgedeki çeşitli bakterilerde direnç yaygınlığı iyi bilinmeli, bu amaca yönelik araştırmalara önem verilmelidir. Mümkün olduğu kadar dar spektrumlu antibiyotikler kullanılmalıdır. Bazı ilaçlar hayvanlarda çoğu zaman enfeksiyon tedavisi için değil, büyümeyi hızlandırmak için genellikle yeme veya içme suyuna katılarak kullanılır. Bu nedenle koruyucu amaçla antibakteriyel ilaç kullanımı hayvanlarda insanlardakinden daha sık yapılır.
Bu amaçla insanda tedavi değeri olan antibiyotik ilaçlar ve bu ilaçlarla çapraz direnç ilişkisini gösteren ilaç hiçbir zaman kullanılmamalıdır. Antibiyotik direncini kontrol altına almak için bazı prensiplere de dikkat edilmesi gerekiyor. Bunların başlıcaları: antibiyotikler kısıtlı ve dönüşümlü olarak kullanılmalı, antibiyotik kullanımı eğitimi verilmeli, ilaç firmaları konuyla ilgili denetlenmeli, antibiyogram yaparak doğru antibiyotik seçilmeli, antibiyotiklere karşı direnç durumu belirlenmelidir. Antibiyotiklere karşı direnç gelişiminin önlenmesinde alınması gereken önlemlerden biri de bazı antibiyotiklerin rezerv olarak saklanmalarıdır. Sonuç olarak doğru ilaç kullanımı için sağlık mensuplarının eğitim kaliteleri artırılmalı, bilgileri periyodik hizmet içi eğitim programlarıyla güncelleştirilmeli ve bilgilendirmenin kontrolü de periyodik olarak yapılmalıdır. Bilinçsiz ilaç kullanımı hakkında mutlaka halk bilgilendirilmelidir. Özellikle medya aracılığıyla halkın kontrolsüz ilaç kullanımı konusunda eğitilmesi gerekmektedir.